Hey dostlar, ben Hakuji, Bal koyunu ayaklarınızın altına seriyorum artık. Barışı, iyiliği, arkadaşlığı, dünyada ortakça, hakça bir yaşam isteyen insanları bu plaja çağırmak istedi kalbim. Kötülük içinde olanlar lütfen gelmesin buraya, ya da buraya gelirse burada adam gibi kalabilsin. Herkese sevgi dolu selamlar. Hey! Yup! Arkadaşım beni duymadı. Honey Beach'te biraz ileride bir yapı görüyorsunuz. Oranın biraz daha ilerisinde tatlı su kaynağı var. Maalesef orada bir tane de otel var. Oradan suyunuzu da alabilirsiniz. Ayrıca bir tane kafesi var buranın. Onu da biraz sonra size göstereceğim. Burada da konaklayabiliyorsunuz. Bir ya da iki gün Honey Beach'i tattıktan sonra yolunuza Herhangi bir esintiden devam edebilirsiniz. Eyvah, bana saldıracak. Eyvah. Rabbimizin güzellikler içinde yarattığı bu Honey Beach koyundan herkese öpücükler dolusu öpücükler. Umarım sonsuza kadar bu güzelliklerini korur. Pis kapitalistin birisi burayı yağmalamaya kalkmaz. Hey dostlar, ben Hakuji. Kendinize gelin artık. Üzülmeyin ya. Bu dünyada üzülmek ancak kötülere ve cahillere yakışır. Kötülerin, cahillerin hakkını yemeyin lütfen. Hadi hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Sizi Honey Beach koyuna getirmekten de inanın çok mutlu oldum. Bu çiçekleri de sizler için topladım. Öpüldünüz. Çok ama çok seviyorum sizi. Ne dersiniz? Oh! Oh! Evet, şimdi Honey Beach'in bir tane kafesi olan yere gidiyoruz. Şükür ki sadece bir tane var. 10-15 yıl önce o da yoktu. Neyse, gelenler burada bir nefes alsın diyelim.
Evet, bakalım güzel içecekler var mı? Çiçekler. Evet, kafeden de Honey Beach bu şekilde görünüyor. Daha ne yapayım size, daha ne yapayım? Evet, şuradan kendime bir şey söyleyip sizin de artık fazla zamanınızı almayayım. Ben de bakalım hastayım ama bu plaj kaçmaz. Bir kere daha buradan gireyim. Hey! I am Hakuji. How are you?
Very fine. You are fine?
Fine. I wish you good business.
Okay, thank you very much.
Okay.
Very good, sir.
I want orange juice.
Orange.
Portakal suyu var mı?
No juice.
No juice, no sweet lemon.
Ah, lemon juice.
Okay, sweet lemon.
Okay.
Okay.
Soda?
Thank you.
No soda.
Soda also.
Lemon juice.
Yes.
Lemon juice.
Sweet lemon juice and soda.
Okay. Okay. Thank you.
Please. Okay. Arkadaş.
Okay.
Ne demiş memişler? Akıllı kişi odur ki yaptıklarından haberdardır. İyilikten, güzellikten, paylaşmaktan, destekleşmekten, aşık olmaktan başka bir şey düşünmez. Onun yolunu ne paralar, ne dünyanın gücü, ne hatunlar, ne güzellikler, ne özellikler, ne tatiller, ne bu güzel koylar değiştirir. Akıllı kişi odur ki iyilikler yolundan şaşmaz. Öptüm sizi.